Kocaeli genelinde yüz altı tane parkurumuz var. Bu parkurların tamamı uluslararası standartlarda işaretlenmiş vaziyette kırmızı beyaz olarak. Ee, Kocaeli'ndeki doğa severler bu parkurları, işaretli parkurları e, aynı zamanda Wikiloc uygulamasından da destek alarak rahatlıkla yürüyebilirler. E, doğayla baş başa kalabilirler.
Şu kare kod uygulamasından buradaki mobil uygulamayı indirip G P S rotası üzerinden de parkurdaki izlerini ve yollarını takip edebilirler. yüz altmış metre rakımdan başlayıp maksimum burada iki yüz kırk metre rakıma çıkıyoruz. Ve parkur boyunca da toplam üç yüz seksen yedi metre tırmanış yapıyoruz. Ve Kocaeli gerçekten doğa turizminin parkurları anlamında tam bir ağ örüldü. Yani kırsal turizmde köylere, güzel yerlere, şelalelere, mağaralara, kanyonlara. Geçtiğimiz süreçte bizim bin beş yüz kilometrelik bir doğa turizmi parkur ağımız mevcuttu.
Hı hı. Hı hı.
Bunun üzerine, e, toplamda altı yüz on yedi kilometre daha ekleyip iki bin beş yüz on yedi kilometreye çıkardık. iki bin on dokuz yılı itibariyle Kocaeli'de bin beş yüz kilometre doğa turizmi parkurları ağı bulunmaktaydı.
Hı hı.
Ve bu projeyle birlikte bu uzunluk iki bin beş yüz on yedi kilometreye çıktı.